Ay, ay, ay senin gibi turp yiyenin bir daha. Tövbe turpa murpa tövbe. Ay. Tövbe tövbe. Ah, hay Allah, sırası mı lan şapkanın? Ah!
Aa!
Ah!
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 Defol!
Affedersiniz.
Defol terbiyesiz adam seni!
Ah! Üf, ne balıkmış be. Ee, e, kız nerede ya?
Davulcu da diyoruz ya.
Ee, güldürme, davulcuymuş.
Ayol kılçıklarını çıkar bari Hayri.
Elli bin lira saydım. Kılçık mı bırakırım?
Taze miydi?
Hmm, dansöz gibi kıvranıyordu. <laughs>
Ben lüfere bayılıyorum.
Alan olursa ben de bayılırım. <laughs> Bu doğmadan önceydi o.
Almıştın ya bir kere.
<laughs>
Ayol yeter amma turp yedin.
Hmm, atın ölümü arpadan olsun.
Hayri, bir günde kalkan alsana.
Ne? Ben sana bir kılıç kalkan ekibi alırım. Hem yersin hem oynarsın. <laughs> Kalkanmış.
He.
Kalkanı kim kaybetmiş ki biz bulduk. <laughs>
Aman, aman! Her seferinde aynı hikaye. Yeme diyorum şu turpu, dinleyen kim? Allah! Allah! Bir gün ezeceksin, ezeceksin!
Aa, kim o?
Benim babişko.
Hmm, burada mı yatıyorsun be?
Turp gene gaz yaptı baba, ne yapayım? Beklersen daha çok beklersin babişko. Ay. Ay.
Haydi simitçi!
Aman efendim, hoşlar geldiniz.
Patates, soğan, patates.
Nerelerde kaldınız?
Ay, tövbe tövbe. Tövbe.
Senin tuvaleti sevdi galiba.
Eh. Bu nasıl?
Hı hı.
Ya şu?
Hı hı.
Peki ya bu nasıl?
Hı. Şeyi eksik.
Nesi?
Ne bileyim ben, şeyi... Biraz kaba gibi.
Kaba mı? Bu mu?
Ha, evet, evet.
Şu inceliğe baksana, kağıt gibi.
Kaba kaba, benim istediğim şu kadarcık bir şey.
Nasıl bir şey?
Şu kadarcık.
Şu kadarcık.
Ha, evet.
Sen düğmeciye git o zaman.
Hı.
Şu kadarcık ha?
Hı.
Manyamış karı, surata bak. Hıh! Bu nasıl?
Aa.
Ya bu?
Ee, bunu gözüm tutmadı, evet. Bunu da gözüm tutmadı.
Peki ya bu?
Aa, beğenmedim.
Anlaşıldı. Ya buna ne diyeceksin ha?
Peki ne özelliği var?
Suya dayanıklı, takvimli, fosforlu, güneş enerjisiyle çalışıyor.
Başka ne özelliği var?
Yemek de pişiriyor. Hadi be sen de saat mi alıyorsun, tüp mü alıyorsun?
Ne kızıyorsun be birader?
Hı.
Ben alıcıyım, istemiyorum.
Manyak sen de.
Ee.
Of. Of. Hesap hesap.
Hmm.
Gene mi liste? Ulan daha yeni berbere gittiniz be.
Bunlar başka.
Elektrik. altı yüz bin. Çüş. Stat mı burası be? Yarından itibaren onluk ampul ha.
Olur. İstersen mum yakabiliriz.
Tuvalet kağıdı. Yahu ne yapıyorsunuz be?
Ailecek örgü örüyoruz.
Tüp, deterjan. Bundan sonra Arap sabunu. Rahmetli anacığım Arap sabunu kullanırdı.
O milattan önceydi ama.
Telefon beş yüz altmış beş bin lira. Yarından itibaren kumbara koyacağım. Jetonlar da bende duracak.
Ah! Peki sen yokken ne yapacağız?
Beni beklersiniz.
Vallahi bence mahsuru yok da. Seni aramamız gerekirse ne yapacağız?
He? E, e, sabah sabah kafamı karıştırmayın. Bir daha yok. Liste miste yok. O kadar. Bıktım ulan listenizden sizin. Yok tuvalet kağıdı yok. Yeter be! Yeter!
Hayırlı işler.
Ne yapıyorsunuz tuvalet kağıdını lan? Yiyor musunuz be? Tuvalet kağıdı. Tövbe, tövbe yarabbi. Öf. Öf.
Hı. İçeride. Ha. Hı?
Hadi Yumak, şimdi gezmeye gidiyoruz. <chuckles> Hı?
Aman da ne güzel şey bu böyle ha? Gezmeye mi çıkarıyorsun? Hı? Hmm. Pek güzel olmuş. Eline sağlık. Demek hikaye bu.
Evet, aynen böyle.
Öyle mi? Doğru mu?
Hepsi doğru. İnanmazsanız bir gün benimle gelin.
Böyle şeyler filmlerde olur zannederdim. Demek hayatta da oluyor.
Filmler de hayattan alınmıyor mu?
Hala inanmıyorum.
Dedim ya, isterseniz bir gün sizi de götüreyim, gözünüzle görün.
Lüzum yok. Peki niye kapıyı açmıyordun?
Nasıl açarım ki, param yoktu, utandım.
Kapıyı açıp yok yok deseydin. Sana gelip gitmekten ayakkabılarım delindi. Gırtlağını sıkacak değildim ya. Al bakayım şunu. Al al.
Lütfen.
Al. Sonra hepsini birden ödersin. Astrolist olduğun zaman unutmazsın beni değil mi? Ha?
Unutmam.
İşte bu her şeye değdi.